Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle videolara nasıl kapak fotoğrafı konulduğunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi üç tane uygulamamız var. Bir tanesi şu arkadaşlar, Photolayers. Bir tanesi şu Background Eraser. Bir tanesi de şu arkadaşlar, YouTube Studio. Şimdi arkadaşlar YouTube Studio'ya geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bizim burada bir tane videomuz var. One Man ve Brawl Stars oynadık diye. Arkadaşlar şimdi ben size göstereyim. Onun için ilk önce şöyle dur, dur, şöyle Chrome'a girelim. Buraya arkadaşlar hemen Brawl Stars yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle görsellere geliyoruz. Şöyle şu resmi alalım. Resmi indir diyoruz arkadaşlar. Ondan sonrasında arkadaşlar bu kadar sadece. Bir de e, şunu bir de şunu alacağız arkadaşlar. Bir tane daha şey var. Şöyle hemen şöyle yazdım. Hashtag bir diye görseller. Ee, bakalım bakalım. Şöyle şunu alsak olur. Şöyle resmi indirsek, ay yanlış oldu. Resmi indir diyorum. İndirdim mi? Tamam, indirmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu uygulamaya geliyoruz. Background Eraser, Load a Photo diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle ilk önce şunu alalım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şunu ayarlıyoruz. Heh. Done'ye basıyoruz arkadaşlar sonra. Şu anda buradan şuraları sileyim. Evet. Done diyoruz. Böyle burada şeyler var. Eğer onlara ihtiyacımız olursa sonra size söyleyeceğim. Sonra arkadaşlar finish diyoruz. Load a photo diyoruz.
Şöyle şu bir şeyini tıklıyoruz. Hepsini al alıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şuradan auto diyoruz. Arkasına full alıyoruz hepsini. Sonra done ediyoruz arkadaşlar. Heh. Şimdi arkadaşlar şu sayılar gördüğünüz gibi burada böyle şeyler var. Şöyle beyaz çizgiler var. Onları yok etme, etmeye sağlıyor. Yarıyor. Şöyle üç mü olsa iki mi olsa iki iyidir. Save diyoruz arkadaşlar. Finish diyoruz. Sonra load a photo diyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen alalım şunu. Hepsini alacağız. Done. Bir şey silmeyeceğim buradan. Şöyle done diyoruz. Save. Arkadaşlar bir tane daha fotoğraf alacağım. Şöyle hemen gelelim Chrome'a. Beyaz ekran yazalım. Ha, şunu alalım arkadaşlar. Şöyle resmi indir. Evet. İndirdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Photo Layers'e geliyoruz. Load a background image diyoruz arkadaşlar. Şu beyaz ekranı alıyoruz hepsini. Done diyoruz. Done. Sonrasında arkadaşlar add photo diyoruz. Add photo. Şöyle Brawl Stars'ın fotoğrafını alıyoruz. Hepsini done ediyoruz. Şöyle arkadaşlar büyütüp büyütüp heh, bu kadar yeter. Böyle iyi arkadaşlar. Sonrasında arka yok dur bir dakika. Şöyle arkadaşlar bir türlü ayarlayamadım. Böyle iyidir ya. Tamam arkadaşlar böyle ay, hayır arkadaşlar şuradaki add photo'ya giriyoruz, tıklıyoruz. Şöyle şu fotoğrafı alıyoruz. Done ediyoruz arkadaşlar. Sonra bunu da buraya geliyoruz, koyuyoruz. Şöyle.
Şöyle yapalım. Böyle iyidir. Sonra arkadaşlar bir daha add photo diyoruz. Yani fotoğraf eklemek oluyor. Şöyle şu birinci şeyi alacağız. Şöyle küçültüyoruz arkadaşlar. Durun bir dakika. Çok küçük oldu. Şöyle al. Şöyle arkadaşlar şunu ayarlayayım ben hemen. Bozuldu bu. Şöyle arkadaşlar. Heh. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu biri alıyoruz. Şöyle şuraya yerleştiriyoruz. Siz ekran herhangi bir yerine yerleştirebilirsiniz. Sonra save diyoruz arkadaşlar. Save diyoruz. Şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra YouTube Studio'ya giriyoruz. Şu videoya tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra şurada kalem işaretine tıklıyoruz. Küçük resmi düzenle diyor. Basıyoruz arkadaşlar buna. Sonra özel küçük resim diyor. Buna basıyoruz. Sonra şöyle şuna tıklıyoruz arkadaşlar en son yaptığımıza. Sonra seç diyoruz. Burada açıklamayı da başlığı da değiştirebilirsiniz. Şöyle sonra kaydet diyoruz arkadaşlar. Düzenli kaydedildi dedi. Bakın arkadaşlar şimdi YouTube'a gidelim. Hemen gözükmeyecek arkadaşlar kapak fotoğrafı. Şöyle kanala gelelim arkadaşlar. Kanalınız. Şöyle bakın arkadaşlar hemen geldi bu. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şu video. Şu video arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapak fotoğrafı gelmiş. Yani arkadaşlar kapak fotoğrafı böyle konuluyor arkadaşlar. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen bizi takip et. Kanal, lütfen kanala abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.